Şu çocuğu sustur da konuşalım Ziya Bey. Yoksa senin yerine o mu konuşacak?
Senin sözün nasıl sözmüş öyle komutan? Hani kızımızı getirecektin?
Sen benim sözüme itibar ettin mi? Sözüme karşılık söz verdin mi? Vermedin. Ben senin neyine güveneyim?
Boş lafları bırak. Kızımı ver de gideyim.
Bu gece burada kalacaklar.
Komutan, bizim desteğimiz olmasaydı bu karakol burada böyle sağlam kalmazdı.
Ne diyorsun sen Ziya Cevran?
Gerçekleri konuşuyorum. Biz her zaman devletimize bağlı kaldık. Bu karakol bizden ne istediyse verdik. Şimdi de kızımızı istiyoruz.
Ziya Cevran.
Bırak. Ergun bırak konuşsun da biz de bilelim dost kim, düşman kim. Şimdi sen şu söylediğini bir daha tekrar et de ben iyice bir anlayayım. Yani ben sana kızını vermezsem sen bizim değil de dağdaki eşkıyanın mı yanında olacaksın?
Benim eşkıya ile işim olmaz. Biz yeteriz hepinize.
Sonra ne olur peki hiç düşündün mü?
Yeter be, ne olursa olur. Veriyor musun Selvi'yi, vermiyor musun?
At bakayım bir adım daha. Kahraman. At lan bir adım daha.
İndir silahını yüzbaşı. İndir silahını yüzbaşı. Bu bir emirdir. Şimdi Ziya Cevran, kızını kendi ellerimle sana getireceğim.